Buyurun.
Fırat Üniversitesi Hastanesi Kardiyoloji Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Mehmet Akbulut hocamıza yapmış olduğu anjiyo işleminden dolayı kendisine başarılar diliyoruz. Türkiye'de ve bölgemizde ilk kez uygulanan bir uygulamayı Elazığ'ımızda ve Elazığlılara hizmet adına yaptığı için kendisine teşekkür ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz. Elazığlı'ya yapmış olduğu hizmetlerin devamını diliyoruz ve kendisini tebrik etmek amaçlı bu şükran plaketini kendilerine sunuyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz.
Hocam siz oturarak alalım.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Hangi mesleğe sahip olursa olsun insana saygı duymayan, iş ahlakında yoksun insanlar ne kadar bilgili olursa olsun insanlık için ciddi bir zaaf noktasıdır. Aydın insanlar yetiştirme mesuliyetini taşıyan bizler, ülkemizin en büyük engeli haline gelen aydın şizofrenisine kapılmadan bu coğrafyanın değerleriyle barışık, herkes gibi düşünmesek de herkesin fikrine saygılı, özgür bir akademik ortamda değerlerimizden aldığımız ilhamla bilgi ve teknoloji üreterek, insan yetiştirerek ve bu ülkenin güçlü geleceğine katkı sunmak zorunda olduğumuzu farkındayız. Bununla birlikte üretenin daha fazla değer göreceği bir yönetim anlayışının başarıyı körükleyeceğine de inanıyoruz. Bu bağlamda yaptığımız her türlü akademik çalışmaya maddi ve manevi her türlü desteklerini esirgemeyen, akademisyen olsun olmasın herkese şükranlarımı sunarım. Ayrıca bu nazik ziyaretlerinden dolayı Sayın Profesör Doktor Akın Eraslan Balcı, Sayın Profesör Doktor Sayın Ferit Gürsu, Sayın Ümit Karataş nezdinde tüm Elazığ Aktif Sağlık Sen il temsilcilerine de ayrıca teşekkür ederim. Bizim yaptığımız işin temeline eğer gelecek olursak, bizim yaptığımız iş aslında kısaca TAVI dediğimiz bir yöntemdi. Bu yöntem transkateter aortik valve implantasyonu şeklinde açıklanabilir. Bu yöntem kapalı kasık damarında kapalı bir yöntemle aort kapağı daralmış hastalara göğüs kafesi açılmadan kapak implantasyonunu gerçekleştirmiştik. Ve hastalarımız kısa bir süre sonra ayağa kaldırıldı ve hemen birkaç gün içinde de taburcu edildi. Tabii ki bu yöntem bölgemizde ve özellikle ilimizde ilk defa gerçekleştiriliyor. Ancak hastaların özelliklerine baktığımızda hastaların bir tanesinin 90 yaşında olması ve akciğerlerinden bir tanesinin alınması, diğerinin 87 yaşında olması ve ileri yaşta ve aynı zamanda böbrek yetersizliğinin olmasından dolayı oldukça komplike olmaları bakımından Türkiye'de bir ilk olarak kabul edilebilir.
Bu yöntem tabii ki Türkiye'de 2009 yılından beri uygulanmaya başlanmıştı. Fakat teknik bazı bilgi ve beceri ve teknik bazı aksaklıklardan dolayı, eksikliklerden dolayı günümüze kadar ilimizde gerçekleştirilmemişti. Ve bunu da Allah'a çok şükür son zamanlarda merkezimizde gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Tabii bunu yaparken bir kişi değil, mutlaka birçok kişinin emeği ile bu gerçekleşiyor bu işlem ve bir kalp timinde oluşuyor. Kalp timin içinde kalp damar cerrahisi var, anestezi var, radyoloji var. Tabii kardiyoloji başına primer bir ekip olarak giriyor ve bunlara da sizin nezdinizde ayrıca teşekkürü bir borç olarak görüyorum. Bu yöntemin avantajlarını eğer değerlendirecek olursak, bu yöntemin en önemli avantajı göğüs kafesi açılmadan özellikle de yüksek risk grubu tarif ettiğimiz yaşlı hastalarda aort kapağı daralmış hastaların kapağı transkateter ya da femoral yolla ya da kasık damarıyla diğer tabirle açılma yöntemidir. Tabii ki en büyük avantajı göğüs kafesi açılmadığı için bu hastalarda iyileşme süresi oldukça kısa. Kısa bir süre sonra ayağa kalkma ihtimalleri yüksek. Dolayısıyla da yüksek riskli hastaların özellikle ölüm, cerrahi ölüm riski de bir yerde bertaraf edilmiş oluyor. Daha önce tabii ki bu işlemler merkezimizde yapılmadığından dolayı hastalar başka merkezlere sevk ediliyordu ya da kaderlerine terk ediliyordu. Tabii ki bu özellikle işlemin gerçekleşmesiyle birlikte bu hastaların bu hastalıklarından dolayı çaresizliklerinden kurtarılmış oluyor. Bu da ayrıca bir avantaj sağlıyor. Tabii ki ileriki dönemlerde teknolojinin ilerlemesiyle birlikte bu yöntemin ve başka alanlara da sarkacağını düşünüyoruz. Çünkü özellikle ameliyat tıpta birçok ameliyat artan oranlarda vücudun bütünlüğünü bozmadan yapılır hale gelmiştir. Endoskopik cerrahiler her organ sisteminin ameliyatlarında artan oranlarda yapılmaktadır. Kalp damar hastalıklarında da bu 20 yıl öncesinde özellikle hastaların büyük bir kısmı açık kalp cerrahisine veriliyordu. Ancak günümüzde stentlerin işte uygulamaya girmesiyle cerrahi oranı azalmıştır. Ki yakın zamanda da benim tahminime göre diğer kapaklarda da özellikle kapak hastalıklarında mitral olsun ki mitral hastalıklarında son zamanlarda çok ciddi başarılar sağlanmıştır. Yakın zamanda da kapalı yöntemlerde diğer kapak hastalıklarında tedavisinin gerçekleşeceğine inanıyorum. Sonuç olarak herkese burada sizin nezdinizde teşekkür etmeyi bir borç biliyorum. Bu ince nezaketlerinden dolayı da Sayın Ümit Karataş nezdinde tüm Aktif Sağlık Sen il temsilcilerine teşekkür ederim.